Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz önümde, yani önümde gördüğünüz bu iki oyuncağı açacağım. Birisi böyle bir köpek seti. Üstünde köpek seti yazıyor. Böyle güzel bir oyuncak. Bunu Yıldız bana hazırladı. Burada da çizgi film karakterleri var. Bunun üstünde çizgi film karakterleri yazıyor. Ama netlemiyor. Evet, böyle netledi. Evet, bu da köpek seti. İlk olarak ben çizgi film karakterlerini açmak istiyorum. Şunu alayım. Evet, böyle normal bir paket. Böyle. Şimdi yırtalım bunu şuradan. Bu arada gerçekten oyuncaklarımız bayağı azaldı ve bantımız kalmadı yapmak için. O yüzden yapamıyoruz. Başka da yaptım şimdi. Açalım bakalım. Daha doğrusu yırttım. Evet arkadaşlar, paketimiz boşaldı. Böyle bomboş. Bunu alalım. Ve ne mi çıktı? Hani Scooby-Doo yok, söyleyemiyorum. Scooby-Doo herhalde doğru söylüyorum, tam hatırlamıyorum. Onda bir tane kız vardı. Adını unuttum. Böyle bir duruşu. Netlemiyor. Evet, netledi böyle. Yine her zamanki giydiği kıyafetleri. Böyle. Arkası böyle. Bu ne işe yarıyor? Böyle bir aynası var elinde. Böyle ters tutunca da böyle bir hayalet var. Hani bunlar hep hayaletlerin peşinde koşuyor ya. Bir tane hayalet var. Atıyorum. Elinde bu yok. Odaya giriyor. İpucu ararken bu aynayı buluyor. Alıyor eline. Bakarken işte böyle hareket ettirebilmemiz için. Şu şey. Evet, böyle. Güzel bir oyuncak çıktı bize. Bu kolları bu arada hareket edebiliyor. Bu kol da gidiyor mesela. Böyle kaldırınca çok fazla şey olmuyor. Ben buradan bakmasını istiyorum, atıyorum. Böyle böyle. Bu kolunu da şöyle koyalım. Hı, durdu. O zaman ikinci oyuncağımıza geçelim. İkinci oyuncağımız da köpek seti tabii ki de. Bu arada yarın da oyuncak açacağım. Artık bu oyuncaklara devam edeceğim. Bu arada şu anda anneannemlerdeyiz. O yüzden yanıma bayağı az oyuncak aldım. Şuradaki şeydeler, çantadalar bayağı az aldım. Kalabiliriz burada. Her neyse. Böyle bir köpek seti. Bu arada arkadaşlar artık Yıldız videoları çıkmıyor. Nedeni Yıldız.
Bu.
Ne?
Arkadaşlar oradan. Neden sen videolara artık çıkmıyorsun?
Canım video çekmek istemiyor.
Evet. Peki neden?
Ne?
Peki neden bizi, yani neden videolara çıkmıyorsun?
Canım istemiyor diyorum ya.
Başka?
Takip etmiyorlar ve videolarımızı beğenmiyorlar. Sen de boş boşuna uğraşıyorsun.
<laughs> Arkadaşlar Yıldız diyor ki takip etmiyorlar ve videolarımızı beğenmiyorlar diyor. Sen de boşu boşuna uğraşma diyor. Yani takipçimiz çoğalmaz diyor. Ya umarım çoğalır. Ben yani emek harcıyorum. Gittim sizlere yani tripod aldım. Bugün tripodla bu ikinci videom.
Cemre sizler için tripod aldı.
Evet, sizler için tripod aldım. Yani o kadar para verip tripod aldık. Yani eğer takipçim çoğalırsa, 100 takipçi falan olursak kamera da alacağım. Ve bu tripodun ışıklısını alacağım. Bu benim ışıksız. Her şey üstte köpek seti yazıyor. Yeter. Bu kadar. Bunu yırtalım. Böyle hani kalemlikler olur ya. Şey kalemlikler Yıldız ona yapmış. İlk olarak bu tarafını açacağım. Ay düştü. Evet böyle şeylerimiz var arkadaşlar. Bu ne? Bir dakika. Bir bakayım geleyim.
Kaç tane açtım?
Arkadaşlar iki tane. Arkadaşlar ben de diyorum ki buradaki ne? Şeymiş. Böyle minik minik parçacıklı şeyler oluyor ya. Evet bu buradaymış.
Ne yapıyorsunuz siz ya?
Evet böyle sürpriz paketlerimiz var.
Yandı değil mi soba?
Yandı yandı.
Hı hı.
Sürpriz paketlerimiz var.
Oo.
Böyle sürpriz paketlerimiz var. Birinciyi alalım.
Soğuk dışarısı ya.
Böyle üstüne ne yazıyor? Mama. Bu köpeğimizin mamasıymış. Netlemiyor kamera. Köpeğimizin maması evet. Yalnız köpeğimizin maması nerede? Arkadaşlar düşmüş.
Düşmüş.
Bir dakika dur.
Kaldır bir.
Heh buldum. Bu. Evet arkadaşlar köpeğimizin maması böyle tutma yeri olan. Böyle. Bir mama. Üstünde köpek maması falan yazıyor. Ama kamera netlemiyor.
Ay, köpek çıkacak ya bunun içinden. Bu da onun sahibi olur.
Evet köpek. Evet arkadaşlar bu da köpeğimizin sahibi olur. Böyle köpek maması yazıyor.
Bir kere de eğer çok bu videoya 5 abone gelirse şey işte 5 like gelirse arkadaşlar, daha fazla gelirse işte Cemre ile beraber böyle hani nasıl desem oyun oynuyorlar ya bebeklerle falan, onlardan yapacağız.
5 abone. 5 like. Ha, bebeklerle oynayacağız diyor. Evet arkadaşlar her neyse. Bu ne?
Mama kabıymış. Hani burada mama kutusu var yani böyle dökebileceğimiz. Bu da mama kabımız. Açalım. Evet. Arkadan da ses geliyor. Anneannem bir şeyler izliyor. Bunu da koyalım. Şimdi evet, şimdi böyle bir mama kabı var arkadaşlar. Böyle bir mama kabımız var. Buradaki evet mamamızı böyle tutup bunun için dökebilmemiz için evet koyuyoruz. Burada üçüncü paketimizi açalım. Bunda ne yazıyor? Su kabı. Su kabı yazıyor üstünde. Bayağı güzel olmuş gerçekten. Su kabımızdan bakalım ne çıktı. Evet. Bir tane de böyle bir su kabı çıktı. Böyle mama kabı gibi bir tane su kabı. Böyle etrafı çizgili. Bir su kabı çıktı. Böyle. Yani böyle mamamızı buna döküyoruz. Buna da su koyuyoruz da su yok. Evet. Burada da köpeğimiz var. Üstünde köpek yazıyor zaten, oradan anladım. Evet ve bunun arkasında hiçbir şey yok. Başka da oyuncağımız kalmadı. Şimdi köpeğimizi açalım. Bu gene düşmüş ya. Evet. Evet arkadaşlar, köpeğimiz. Ben önceki videoda bunu size açmıştım. Yumurtadan çıkan oyuncağımızı Yıldız bu sürpriz pakete koymuş. Bu netlemiyor. Evet. Bugün sizlerle birlikte iki tane oyuncak açtık. O zaman şimdi bitişimizi yapalım. Bugün sizlerle bu iki oyuncağı açtık. Evet, burada bir tane kızımız var. Adını unuttum. Ve burada da köpeğimizin netledi. Mama ve su kabı. Bir de köpeğimiz var. Şimdi minik bir oyun oynayalım o zaman. Bu burada şimdi oturuyormuş, kalkmış.
Alo.
Evet, bir dakika. Bakayım bakayım köpeğim ne yapıyormuş. Aa, bu arada köpeğimin adı Sofya. Benim adım Elis. Elis ne ya? Melis.
İşte şimdi bu kalkmış. Köpeğinin maması vermiş. Demin yaptım da herhalde çekmemiş. Anlamadım. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın ve yorum atmayı da unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay.